Efendim, yalnız şimdi bir iki noktayı söyleyip yerime geçeceğim. Şehir tiyatrolarından da güzel bir şey geldi. Onu da göstereceğim size. Aslında Yücel Hoca'yı bir gün buraya konuk etmemiz lazım. Yücel Erten çok güzel işler yaptı İzmir'de. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin şehir tiyatrolarını hepimizin sahiplenmesi lazım. Yani bakın biz tabii ki geçimle, hayat gailesiyle uğraşıyoruz ama inanın bana kültür, sanat bunlar o kadar önemli ki. O kadar önemli ki. Yani şu televizyondan bir kurtulabilsek, şu kadınlarımızı şu gündüz kuşaklarındaki ahlaksızlıklardan kurtarabilsek, o kadar güzel şeyler olur ki, yeniden okuyabilsek, yeniden kitaba sahip çıkabilsek, çocuklarımızı öğretmenler kitaba sevk etse ne güzel olur. Bakın ne güzel olur. Ben kendimi şanslı görüyorum. Çok şükür. Annem babam küçücük yaşlarda bana kitabı sevdirdi. Öğretmenlerim kitabı sevdirdi. Ben de oğlumu bir kitap kurdu yaptım. Kardeşim de bir kitap kurdu. Annem 86 yaşına geldi, hala okuyor. Bak okuyor. Bunu yapmak lazım. Çünkü kitap okumayanlar kula kulluk eder. Kitap okumayanlar köle olur. Kitap okumayanlar hayatı yaşayamaz, yaşadığını sanır. Kitaba sahip çıkmamız lazım. Güzel yazarlarımızın güzel eserlerini okuduysak yeniden, okumadıysak edinerek okumak lazım. Bu İbrahim Irmak'ın anlattıklarını biliyorsunuz değil mi? Üçkuyular Mahalle Muhtarı. Yani Üçkuyular Mahallesi halkı çok şanslı. Vallahi çok şanslı. Kütüphane. Şimdi bazı adaylar kütüphane kuracağız diyor. Tamam, doğru. Ama mesele bir binayı raflarla donatıp kütüphane yapmak değil. Bak Büyükşehir'in de var. Büyükşehir Belediyesi'nin de var. Ama doğrusunu isterseniz doğru çalışmıyor. Öyle değildi yani. O kitap kafeler doğru amacına uygun değil. Üzülerek söylüyorum bunu. Gerçekten üzülerek söylüyorum. Neyse, benim size söylemek istediğim başka bir şey var. Geçmeden önce bunları konuşacağız. Efendim, Çevrenizde de vardır. Bugünlerde hastalanan yurttaş sayısı bir hayli dikkat çekecek kadar. Üst solunum yolları bilmem ne falan. Hatta önümüzdeki hafta o enfeksiyoncu hocamız vardı. Onu tekrar davet edelim. Ya Ayşegül alsın. Ayşegül daha yeni iyileşti. Ayşegül alsın, hocayla konuşsun. Ya da bana şey yapsın. Çünkü çok garip enfeksiyon şeyde doktorlar da şaşkın bu konuda. Hastaneler de şaşkın. Ege Üniversitesi'nin 9 Eylül'ün acilleri falan bazı geceler böyle. Bizim Eşrefpaşa Hastanesi de öyle. Öhö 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 öhö. Herkes de bir öhö öhö. Hıç kıç hıç kıç. Onun için benim size bir minik tavsiyem var. Bir kardeş tavsiyesi olarak kabul edin. Bir dost tavsiyesi olarak kabul edin. Lütfen metroda, otobüste, AVM'de falan maske takın. Kalabalık yerlerde bakın şeyde metroda kalabalık arttı. Narlıdere'ye kadar gitti. Muhteşem bir şey ya. Bizim metromuz Narlıdere'ye kadar gidiyor kardeşim. Daha da Buca'ya gidecek. Daha da nerelere gidecek. İşte ama siz dikkat edin. Ciddi söylüyorum, dikkat edin. Yani yediklerinize dikkat edin, içtiklerinize dikkat edin. Eğer bağışıklık sistemini kırdınız mı Allah muhafaza. Ta er kişi niyetine Allahu Ekber'e kadar gider bu iş yani. Anlatabiliyor muyum? Dikkat edin, sağlıklı olun. Bakın.